Merhaba, ben Şef Semen Öner. Size yaz için çok pratik, içinizi ferahlatacak bir pasta tarifi vereceğim. Çok pratik çünkü hazır pandispanya ile de yapabilirsiniz veya benim size önerim bir tane pandispanyayı yapın, dip frizinizde mutlaka hazır bulundurun. Benimki öyle. Bu pandispanyayı ben 2 hafta evvel yapmıştım ve dip frizime koymuştum. Şimdi aslında sadece bir krema yapıp onu pasta haline getireceğim. İhtiyacımız olan malzemeler bir tane pandispanya, 1 litreden az yani 750 gram 800 gram civarında süt, yarım bardak şeker, 1 bardak un, 2 tane limon kabuğu rendesi, 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 fincan limon suyu, 2 tane tam yumurta, yarım kilo kadar çilek, donmuş veya taze ve 1 paket labne peynir. İlk yapacağım iş muhallebiyi hazırlamak. Muhallebi için önce sütü boşaltıyorum. Şimdi 1 litreden biraz az süt diyorum çünkü koyu kıvamlı bir muhallebiye ihtiyacım var. Sütü boşalttım. Hemen unu ekliyorum. Karıştırıyorum. Bu çırpıcı telleri beni takip edenler bilir. Çok sık kullandığım bir şey. Sizin de kullanmanızı tavsiye ediyorum. İşi kolaylaştırıyor. Tam alet işler el övünür derler ya. Tam da öyle esasen. Şekeri ekledim. Yumurtaları da ekliyorum. Ve şimdi sabırla karıştıra karıştıra muhallebinin pişmesini bekliyorum. Muhallebi pişti. Gayet istediğim gibi koyu bir kıvamı oldu. Şimdi içerisine limon kabuğu rendesini koydum. Mis gibi limon kokacak. Tereyağını ekledim. Bir de limon suyunu ekledim. Şimdi bunları güzelce harmanlıyorum. Burayı nefis bir koku sardı şu anda. Değil mi?
Evet.
<laughs> Evet. Mis gibi limon koktu ortalık. Oh. Tamam. Şöyle bir taşım da böyle kaynasın. Diğer yanda çilekleri erittim. Suyunu alıyorum çileklerin. Çünkü onları kullanacağım. Muhallebinin kıvamı böyle aktı, akmadı, karar verdi, veremedi. Öyle bir kıvamda olması lazım. Koyuca bir muhallebi. Bu tamamdır. Şimdi muhallebiyi çırpıcının içine döküyorum. Çileklerle birlikte, bir kısım çilekle birlikte burada çırpacağım. Hem pembe olacak hem lezzetli olacak. Ama önce tek başına çırpacağım, soğusun biraz. Önce muhallebiyi bir soğutalım.
O soğurken de bir yandan keki şöyle ortadan ikiye ayıracağım. Şimdi peyniri de ekliyorum içine. Ben bir paket light labne peynir kullandım. Soğuduğu zaman limonlu olduğu için ve peynirli olduğu için yağ da yok. Hani çok azıcık yağ var içerisinde. Çok hafif, çok lezzetli bir krema oluyor. O da karıştı. Çileklerin 3'te 1'ini kremanın içine atıyorum. Ben donmuş çilek kullanıyorum. Taze çileğiniz varsa tabii ki çok çok daha iyi olur. Aynı şeyi frambuazla da yapabilirsiniz. Çileklerin ben parça parça kalmasını sevdiğim için bütün bütün atıyorum. Çırpıcı ne kadarını parçalarsa benim için kabuldür. Kalanlarını da bütün bütün koyacağım. Şimdi çileklerden çıkan suyla pandispanyayı ıslatıyorum. Pandispanyayı bir çelik çemberin içerisine oturttum. Sizin evinizde bu bulunmayabilir. Çok da dert etmeyin. Varsa kullanırsınız. Bunları pasta malzemeleri satan toptancılarda bulabilirsiniz bu çelik çemberleri. İstanbul'da oturuyorsanız Mısır Çarşısı'nda öyle diyebilirim. Ben çilek suyuyla ıslatıyorum. Sizin çilekler taze olunca böyle bir su çıkmayacaktır. İsterseniz normal bir şerbet yapıp ıslatabilirsiniz. Vişne suyuyla ıslatabilirsiniz, portakal suyuyla, limon suyuyla, karışık bir şerbetle ıslatabilirsiniz. Şimdi çilekleri şöyle bolca koyalım. Kalan suyu da sıyıralım. Yayıyorum her tarafa eşit gelecek şekilde. Kenarlara da özellikle koyacağım ki çemberi çıkarttığım zaman çilekler görünsün. Tamam. Şimdi kremayı görüyorsunuz. Nasıl güzel bir kıvamı oldu. Bu arada bunu bu haliyle bayıla bayıla kaşıkla tüketebilirsiniz. Bir dondurma muhallebi kabının içerisine koyun. Nefis bir lezzeti var. Sadece bunu yapıp da yeseniz sıcak yaz aylarında içinizi bayağı ferahlatacaktır. Şöyle yayıyorum. Birazcık üzeri için krema ayıracağım. O kadar. Geri kalanını içerisine pastanın yayacağım.
Çok lezzetli. Çok pratik. Bu yaptığımız ölçüden 8-10 kişilik bir pasta çıkıyor. Ölçüyü azaltabilirsiniz yani. Kekinizin büyüklüğüne bağlı olarak. Elde edeceğimiz görüntü şu. Yani kestiğimiz zaman içindeki katman bu olmuş olacak. Üzerine şimdi diğer pandispanyayı kapatıyorum. Diğer pandispanyanın da süngerimsi yüzeyi üste gelecek şekilde kapatıyorum ki ıslattığım zaman koyduğum meyve suyunu veya şerbeti çekebilsin. Oh, çok güzel oldu. Kalan çilek suyuyla da bu katı ıslatıyorum. Bu pastayı mutlaka buzdolabında 2 saat dinlendirmenizi öneririm. Şöyle bir krema otursun, kendini bulsun. Şurada da kalmış son damlalarımı da kullanayım. Tamam. Üzerine zaten az bir miktar krema bırakmıştım. Şöyle iyice harmanlıyorum. O kremayı da buraya döküyorum. Şöyle gelişi güzel yayıyorum. Kreması gayet güzel oturmuş durumda ama yine de şerbeti çekmesi için, pastanın böyle lezzetlerinin birbirine geçebilmesi için lütfen olabildiğince vaktiniz olduğu kadar bekletin. Dediğim gibi minimum 2 saat olursa çok iyi olur. Ben şimdi pastayı dinlendireceğim. Bir yandan da çileklerimi ayıklayıp temizleyeceğim. Üzerine süslemek için taze çilek kullanacağım. Şimdi çemberi çıkarıyorum. Tatam. Pasta gayet güzel görünüyor. Üzeri için bir 250 gram kadar daha taze çilek kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Hindistan ceviziyle süsleyebilirsiniz. Beyaz çikolatayla süsleyebilirsiniz. Yaratıcılığınıza kalmış. Neyi seviyorsanız onunla süsleyebilirsiniz. Ben böyle doğal görünümlü, pratik Çok profesyonel olmayan, ev yapımı olduğu belli olan pastaları seviyorum açıkçası. Umarım siz de beğenirsiniz. Yapınca lütfen benimle fotoğraflarını paylaşın ve tüm diğer tariflerimi takip edebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden ellerinize sağlık.